Gençler merhaba. Artık bir çemberin bir standart denklemine ulaşmayı, işte merkezin koordinatlarını belirlemeyi, yarıçapın uzunluğunu belirlemeyi ve oradan da ilerleyerek çemberin denklemine ulaşmayı öğrendik. Şimdi artık böyle karma soru çözümlerine geçeceğiz. Yani elimizde bir çemberin denklemi varken işte o çemberin x eksenini kestiği noktalar ya da y'yi kestiği noktalar ya da şöyle özel doğrularla kesiştiği noktalar nasıl bulunur? Onlarla ilgili soru çözümleri yapmaya başlayacağız. Şimdi birinci soruda işte bir çember denklemi verilmiş. Ki denkleme baktık, hemen denklemden anladım ki aslında merkezinin koordinatları 3'e 6, yani 3,6 noktası olan, yarıçapı da r kare eşit 100 olduğu için yarıçapı da 10 birim olan bir çemberden bahsediliyor. Ve deniliyor ki bu çemberin x ekseninden ayırdığı kirişi çap olarak kabul eden çemberin denklemi nedir? Yani soruda şimdi bu çemberin haricinde başka bir çemberden daha bahsediliyor. Ve o çember bu verilen çemberin x ekseninden ayırdığı kirişi. Bu şu anlama geliyor. Yani bir çemberin x ekseninden ayırdığı kirişten aslında kastedilen şey şudur. Şöyle çemberin denklemini bildiğimiz için grafiğini bir canlandırmaya çalışalım. Merkezi 3'e 6. İşte şurası orijinimiz. Haydi şurası 3'e 6 noktasına denk geliyor olsun. Burası bizim çemberimizin merkezi. Ve yarıçap uzunluğu da 10 birim. Ya şimdi şurası 3 birimdi, burası 6 birimdi. Yarıçap uzunluğu 10 birim olduğuna göre aşağıya doğru inecek. Yani x eksenini kesecek. X ekseninin altında bir yere kadar uzatacağım çemberi. Ve aynı şekilde sola doğru 10 birim ilerlediğimde de y ekseninin sol tarafına geçecek şekilde bir çizim yapmam gerektiğini anladım. Yani kabaca şöyle bir canlandırma yapacak olursam şöyle çizelim. Diyelim ki şurayı da temizleyelim. İşte bizim çemberimizin genel görüntüsü kabaca şöyle olduğunu varsayalım. Peki bizim aradığımız şey ne? Bu çemberin x ekseninden ayırdığı kiriş. Yani şöyle gösterelim. Çemberimizin x eksenini kestiği yer. Burayı da şöyle tırtık tırtık göstereyim ki dikkatinizi çeksin. İşte biz bunu çap olarak kabul eden başka bir çemberi arıyoruz. Tamam, şimdi bunu çap olarak kabul ediyorsa öncelikle o çapın uç noktaları olan şu noktaları belirleyelim. Peki o noktaları nasıl belirleyebiliriz? Ya bu noktalar çemberin x eksenini kestiği noktalar. Bu ister çember olsun ister başka bir şey olsun. X eksenini kestiği yeri ya da yerleri arıyorsak denkleminde y gördüğüm yere 0 yazarak o noktaların apsislerine ulaşabiliriz. Yani şu denklemde y gördüğüm yere 0 yazdığımı düşünürsem y eşittir 0 için 0 eksi 6'nın karesi 36, 36'yı karşıya yolladım 64. Yani x eksi 3'ün karesi eşittir 64 olur. Tabii x eksi 3'ün karesi 64 ise x eksi 3 ya 8'dir ya eksi 8'dir. Bunun 8 olabilmesi için x'in alabileceği değerlerden ilkinin 11 olduğunu, eksi 8 olabilmesi için de alacağı diğer değerin eksi 5 olduğunu bulduk.
Bulduğumuz bu sayılar aslında o çemberin x eksenini kestiği noktaların apsislerini temsil ediyor. Yani şöyle diyebiliriz. Bakın burası eksi 5, yani eksi 5'e 0 noktası. Burası da 11'e 0 noktasıymış. Yani öncelikle bu çemberin x eksenini kestiği yerleri belirledik. Şimdi bizim aradığımız başka bir çember vardı ya. O çemberin de çapını oluşturuyordu bu. KL adını verdiğimiz doğru parçası. Şöyle gösterelim. Artık soru bizim için şuna dönmüş oldu. Eksi 5'e 0 ve 11'e 0 noktalarını çap olarak kabul eden çemberin peşindeyiz biz. Şöyle yapalım. İşte şimdi bu çemberin denklemini yazabilmek için bunun da merkezine T noktası dediğimi düşünün. Şurası merkez olsun. İşte çapının uç noktalarını biliyorsak T noktası K ile L'nin orta noktasıdır deyip öncelikle T noktasının koordinatlarına ulaşacağım. Sonra da KT ya da TL arasındaki uzaklığı hesaplayıp yarıçapını hesaplayacağım. Oradan da denklemini yazacağım. T noktası K ile L'nin orta noktası olduğu için toplayıp 2'ye böldüm. Apsisini 3 olarak buldum. Ordinatını 0 olarak buldum. Merkezin koordinatları tamam. Şimdi K ile T arasındaki uzaklık eksi 5'e 0 ile 3'e 0 arasındaki uzaklık zaten 8 birimdir. Onu buradan da anlarız. Hatta şuradan da anlayabilirdik. İşte bakın burası 16 birim ve bu bizim çap uzunluğumuz. Dolayısıyla yarıçapımız 8 birim. Artık merkezinin koordinatları 3'e 0, yarıçap uzunluğu 8 birim olan çemberin denklemini yazmak kolay. Eşittir 8'in karesi olan 64. Gördüğünüz gibi yani bir çemberin x eksenini ya da y eksenini kestiği noktaları bulmamız gerekiyorsa denkleminde x'e 0 verip y eksenini kestiği yerleri bulabilirim. Y'ye 0 verip x'i kestiği yerleri bulabilirim. Şimdi ikinci soruyu çözmeye geçelim. Bu sefer de x eşittir eksi 2 ve x eşittir 12 doğrularının bu çemberi kestiği noktaları köşe olarak kabul eden kirişler dörtgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi x eksenini dik olarak kesip gidecek olan böyle iki tane doğrumuz var. O doğrunun bu çemberi kestiği noktaları köşe olarak kabul eden bir kirişler dörtgeninin peşindeyiz. Çemberin denklemine bakarak çemberin merkezinin koordinatlarını belirlemek kolay. Aynı zamanda yarıçap uzunluğunu da rahatlıkla belirleyebiliyorum. İşte diyelim ki burası çemberin merkezi olsun. Merkezimizin koordinatlarının, hatta şöyle çemberin dışına yazalım. Şimdi içinde ek çizimler yapmamız gerekirse kafamızı karıştırmasın o. Kenarına yazayım. Merkezinin koordinatları 6'ya 0. Yarıçap uzunluğunda 10 birim olduğunu gördüm. Şimdi aradığımız şey şu. Bu çemberle x eşittir eksi 2 ve x eşittir 12 doğruları. Şimdi x eşittir eksi 2 ve x eşittir 12 doğruları. Burası 6'ya 0'a denk geliyordu. Eksi 2 ile 6'nın arasındaki uzaklığı hesaplıyorum. 8 birim. 6 ile 12'nin arasındaki uzaklık 6 birim. Hani şu canlandırmayı yaparken biraz Ona göre canlandıracağım. Yani x eşittir 12 doğrusu merkeze daha yakın bir doğruymuş. Onu anladım. Onu şöyle bir göstereyim. İşte bu x eşittir 12 doğrusunu temsil ediyor olsun. Merkeze biraz daha uzaktan olacak şekilde şu doğrumuzda x eşittir eksi 2 doğrusu olsun. Şimdi bizim aradığımız şey öncelikli olarak şu 4 tane köşe noktası. Peki bu noktalar rastgele noktalar mı? Rastgele noktalar değil. İşte bu ve bu noktalar x eşittir eksi 2 doğrusuyla bunun kesiştiği yerler. Herhangi bir şeyin kesiştiği yerleri bulmanın yolu ortak denklem çözümü yapmaktır. Yani şu denklemde, çember denkleminde x'in eksi 2 olması durumunda y'nin alabileceği değerleri bulmam gerekiyor. X'in eksi 2 olması durumunda y'nin alabileceği iki farklı değer çıkacaktır. Eksi 2, eksi 6, eksi 8, karesi 64, karşıya yolladım 36. Y'miz ya 6'dır ya eksi 6'dır. Tabii ki bulunan iki farklı y değeri işte bu noktaların y'lerini temsil ediyor. Burası eksi 2'ye 6 noktasıysa burası da eksi 2'ye eksi 6 noktasıdır diyebiliriz. Benzer şekilde x'in 12 olması durumunda da x'in 12'ye eşit olması durumunda da 12 eksi 6, 6 karesi 36 karşıya yolladım 64. Y'nin alabileceği değerleri 8 ve eksi 8 olarak belirledim. 8 ve eksi 8'miş. Yani bunun anlamı eğer şu noktanın koordinatları 12'ye 8 olarak ifade edilirse burası da 12'ye eksi 8'miş. Peki o 4 tane köşeyi belirledim. Şimdi istediğimiz şey neydi? Bu kirişler dörtgeninin alanı. Yani aslında istediğimiz şey şu dörtgenin alanı. Bakın dikkat edin, x eşittir eksi 2 ve x eşittir 12 doğruları birbirlerine paralel olan, x eksenine dik olan iki tane doğru. Yani aslında burada elimizde bir yamuk oluşmuş oldu ve bu yamuğun alanının peşindeyiz. Şöyle bir işlem yapabiliriz. Buradan buraya doğru bir dik uzaklığı göstersem, aynı şeyi burada da yapsam. Şimdi ben şunu biliyordum. Bakın şu uzunluğu biliyorum aslında. Bu noktanın ve bu noktanın apsisleri aynı. Bu uzunluk bu iki noktanın ordinatlarının farkına eşit. Bunun ordinatı 6 idi. Bununki eksi 6 idi. Dolayısıyla bu uzunluğun 12 birim olduğunu biliyorum. Şöyle dışından göstereyim. Buranın uzunluğu 12. Yani bu iki nokta arasındaki uzaklık 12 birim. Benzer şekilde bu iki nokta arasındaki uzaklık da 8 ile eksi 8'in arasındaki uzaklık olan 16 birime eşittir diyebilirim. Elimde ne vardı? Merkez vardı. Merkez. Bakın. Canım isterse aslında o merkezden kirişlere dikler çizip uzatabilirim. Ama direkt şöyle de çözebilirim. Buranın uzunluğu 12 birimdi. Benzer şekilde bakın şuraları harflendirelim, daha rahat ilerleriz. K diyelim, L diyelim. Buraya M diyelim, buraya N diyelim.
Buranın 12 birim olması doğal olarak LN uzunluğunun da 12 birim olmasına sebep oldu. Peki buranın tamamı 16 birimdi. 16 birimdi. 16'dan 12'yi çıkardım 4. Geriye kalan o 4'ü 2, 2 buralara bölüştürmüş oldum. Artık alanı bulmak daha da kolaylaştı bizim için. Bir tek şu aradaki mesafeyi belirleyebilmem gerekiyor ki o aradaki mesafe de aslında x eşittir eksi 2 ve x eşittir 12 doğrularının arasındaki mesafedir. X eşittir eksi 2 ve x eşittir 12'nin arasındaki uzaklık 14 birim. Yani KL uzunluğu ya da farklı bir deyişle MN uzunluğu da 14 birimdir. Artık şu oluşturduğum dörtgenin alanını bulmak kolay. Şuradaki dik üçgenin alanı 14 çarpı 2 bölü 2'den 14 birim kare. Benzer şekilde buradaki dik üçgenin alanı da 14 birim kare. Ortada oluşturduğum dikdörtgenin alanı da 14 çarpı 12'den 168 birim karedir. İşte 168 artı 14 artı 14'ten de bunları toplayarak o kirişler dörtgeninin alanını hesaplayabilirim. Hatta şunun gibi işlemler de yapabilirdim. Şu 168'i bir silelim. Biz çemberin yarıçap uzunluğunu da biliyorduk. Yarıçapının 10 birime eşit olduğunu biliyordum. Bakın burası kiriş. Merkezden kirişe dik attığımı düşündüm. Merkezden kirişe atılan dik kirişi iki eşit parçaya bölecektir. Buranın uzunluğu 12 birim olduğuna göre bu uzunlukların 6'şer birim olduğunu söyleyebilirim. Benzer şey işte tabii ki burası için de geçerlidir ki zaten şu baştaki o 2'ye 2'lere de oralardan ulaştık. Burası da 6 birim, burası da 6 birimdir denilebilir. Tabii ki devamında şöyle bir işlem de yapabilirdim. Onları da gösterelim, hep konuşmuş olalım. Merkezde bakın merkezde şu köşeyi birleştirdiğimi düşünün. Yarıçap uzunluğuna eşittir değil mi? Merkezde çemberin üzerindeki hangi noktayı birleştirirseniz birleştirin. Bakın bu uzunluğun 10 birim olduğunu da söyleyebilirdim. Hatta buradaki dik üçgeni kullanarak buranın 8 birime eşit olduğunu da söyleyebilirdim. Benzer şekilde merkezde şurayı da birleştirebilirdim. Hep çemberin üzerindeki noktaları birleştiriyorum bakın. Bu uzunluğun yine 10 birime eşit olduğunu biliyordum. 10 birime eşit olduğunu biliyordum. Dolayısıyla buradaki oluşturduğum dik üçgenden de burası 10 birim, burası 8 birim, buranın 6 birim olması gerektiğini söyleyebilirim. Zaten bu 6 ve 8'i şuradan da söyleyebilirdim. Bakın merkezin koordinatları 6'ya 0'dı. Bu x eşit 12 doğrusuydu. 6 ile 12 sayılar arasındaki uzaklıktır aslında buradaki 6 birim. Ya da bu x eşittir eksi 2 doğrusuydu. Yani 6 ile eksi 2 arasındaki uzaklıktır 8 birim. İşte her iki soruda da aslında birinde çemberin x eksenini kestiği yerleri bulmaya çalıştık. Diğerinde de bir çemberle şöyle özel iki doğrunun kesiştiği yerleri bulmaya çalıştık. Eksenleri yani x'i ya da y'yi kestiği yerleri bulmak için x'e 0 ve y'ye 0 vererek işlem yapabiliriz.
Herhangi bir doğruyla kesiştiği yeri ya da yerleri bulmak için de ortak çözüm yapıp ilerleyebiliriz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda bu iki doğrunun ve x ekseninin oluşturduğu üçgenin çevrel çemberinin denklemi sorulmuş. Bakın çemberle ilgili olan kısmını bir kenara atalım. Hatta şunu da söyleyeyim. Şimdi üst üste çözeceğim bu iki soru daha öncekilere göre daha güzel iki soru aslında. Şimdi burada çemberle ilgili olan bilgi kısmını geçin. Analitik geometri sorularında size 2 tane, 3 tane ya da daha fazla doğru verildiğinde kontrol edeceğiniz ilk şey aslında o doğruların eğimleri olmalı. Eğimlerinin kaça eşit olduğunu hemen hızlıca tespit edip acaba bu doğrular paralel mi ya da dik kesişiyor mu, özel bir durum var mı bunu kontrol etmelisiniz. Ki nitekim ben şimdi bunları düzlem üzerinde çizeceğim de bir yandan şunlar da sizin dikkatinizi çekmeli. Bakın ilk doğrunun eğimi 3. Diğerinin eğimi eksi 1 bölü 3. 3 ile eksi 1 bölü 3. Yani eğimlerinin çarpımları eksi 1. Demek ki o iki doğru dik kesişiyor ve bu soruda bize çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Şimdi bunları analitik düzlemde çizmeye çalışalım. Diyelim ki işte hani x ekseni, y ekseni. 3x eşittir y doğrusunun grafiğini çizmek kolay. Orijinden geçiyor. Y'yi yalnız bıraktım. Y eşittir 3x. Eğimi 3. Yani eğimi pozitif. Orijinden geçen sağa doğru şöyle yatık olan bir doğrudur denilebilir. Bu y eşittir 3x doğrusunu temsil ediyor olsun. Diğeri için de x'e 0 verip y eksenini kestiği yeri belirledim. Y'si 8 çıktı. Y'ye 0 verdim. X'i kestiği yeri belirledim. O da 24 olarak çıktı. Onu da şöyle çizdiğimi düşünün. Burası 8'miş, burası 24'müş. İşte bu da y'yi yalnız bırakarak şöyle yazayım. Y'yi yalnız bıraktığımda 24 eksi x bölü 3'tür diyebilirim. En önemli olan şey sorunun başında da söylediğim gibi aslında bu ikisinin dik kesiştiğini görebilmeniz. Bu iki doğru dik kesişiyor. Eğimlerinin çarpımı eksi 1 olduğu için. Peki biz neyi arıyorduk? İşte bu doğru, bu doğru ve x ekseninin oluşturduğu üçgenin, yani şu üçgenin çevrel çemberinin denklemi. Yani çevrel çemberini şöyle bir hatırlatalım. Köşelerinden geçecek şekilde şöyle yapalım. Böyle bir çemberin peşindeyiz. Tabii ki bu açının dik olması bizi kurtardı. Çünkü bu açı dik olduğuna göre şu x'i kestiği yerler, yani 0 ile 24 noktaları arasındaki yer bizim çapımız oldu. O halde soru bizim için artık şuna döndü. Çapının uç noktaları birisi orijin, diğeri 24'e 0 noktası olan, onu da şöyle gösterelim. Burayı da 0'a 0 olarak gösterelim. İşte bu çemberin denkleminin peşindeyim. Çemberin denklemini yazmak için ne gerekiyordu? 1 merkez, 2 yarıçap uzunluğu. Merkez işte bu O ve şuraya da T noktası diyelim. O ve T'nin tam ortası olacağı için 0 ile 24'ün tam ortasına denk gelen sayı 12. Ordinatı zaten 0. Merkezin koordinatını bulduk. Yarıçap uzunluğunu da zaten belirlemiş olduk. Merkezi 12'ye 0, yarıçapı da 12 birim olduğuna göre denklemini yazmak artık kolay.
İşte genel standart denklemi buymuş. Bunların dik kesiştiğini görmemiz işi kolaylaştırdı. Çünkü çapı neresi olduğunu anlamamızı sağladı. Bu aradaki açının 90 derece olması. Peki diğer soruya geçtim. Diğer soruda da A, B ve C gibi 3 tane nokta verilmiş ve bu çemberin denklemi soruluyor. Bakın gençler şöyle düşünelim. Diyelim ki C noktasını hiç vermemiş olsaydım, sadece A ve B'den geçen çemberin denklemini bulun deseydim onu bulamazdık. Mümkünatı yoktu. Çünkü şu ekstra bir şeyler denilse, işte A, B'yi çap olarak kabul ettiği söylenilse ya da bu iki noktadan birinin A'nın ya da B'nin merkez olduğu söylenilse tamam. Ama sadece işte herhangi iki tane noktasından geçtiği söylenildiğinde denkleme ulaşamayız. En az 3 tane noktası bize verilmiş olmalı ki burada da verilmiş. Şimdi verilen noktalar dikkatimi çekti. Böyle noktalar verildiği zaman da aslında şunları kontrol edin. Acaba o noktalardan biri orijin mi? Değil. X ekseninin ya da Y ekseninin üzerinde olan noktalar var mı? Var. Şuradaki A ve B bu iki tane nokta Y ekseninin üzerinde. Eksenlerin üzerinde noktaların olması çoğu zaman bize işlem kolaylığı sağlar. Şimdi şöyle bir canlandırma yapmaya çalışalım. Öyle bir çember arıyormuşum ki işte bir 0'a 3 noktasından geçiyormuş. Diyelim ki burası A noktasını temsil ediyor olsun. Hatta A'yı şöyle dışarıya yazalım. A noktası 0'a 3 noktasıymış. Bir de B noktası, işte onu da şöyle ifade edelim. O da 0'a 13'müş. Bu ikisinden geçecekmiş. Bir de 25,8. 25,8 o da birinci bölgede olan bir nokta. Şimdi şu ikisinden geçecek. Şöyle bir çember çizeceğim de şimdi onu nasıl canlandıracağım? Şu dikkatimi çekti. 3 ile 13'ün tam ortası 8'dir ve C noktasının ordinatı da 8. Yani bu belli ki rastgele verilen bir şey değil. Yani şunların tam ortasının 8'e denk geldiğini görünce şöyle bir çizim yaptım. Dedim ki burası da işte C noktasını temsil ediyor olsun. 25'e 8. Peki. Şimdi bu bizim ne işimize yaramış oldu? Yani hani şuranın tam 3 ile 13'ün ortasına denk geliyor olması şu aralardaki uzaklıkların birbirine eşit olması anlamına geldi. Peki oraların birbirine eşit uzunlukta olması ne anlam ifade ediyor? Bakın bu bir kiriş. Kirişe bir yerden böyle bir doğru gelmiş ve buraları eşit iki parçaya bölmüş. Yani dik olarak gelen bir doğru eşit iki parçaya böldüğüne göre demek ki şuralarda bir yerde bizim merkezimiz var. Merkezimizi M olarak adlandırdığımı düşünün. Şöyle indirdim. İşte burası 25 sayısına denk geliyormuş. Farklı bir deyişle şu uzunluk 25'miş. Yani bu uzunluk 25 birimmiş. Peki.
Şimdi çemberin yarıçap uzunluğunu bilmiyorum. Yarıçapını harflendirerek başladığımı düşüneceğim. Aynı zamanda şuradaki 8'i sileyim, kafamızı karıştırmasın. Şu aralardaki uzunlukları biliyorum. Hani 8'e 13, 8'e 3 bu noktaların arasındaki uzunlukları biliyorum. Yarıçap uzunluğumuza da R birim demiş olalım. Diyelim ki R'ye eşit olsun. O'dan şuraya gelene kadar, buraya da T noktası dediğimi düşünün. OT uzunluğu 25 birimdi. Bu 25 birimlik uzunluk aslında şuraya H diyecek olursam H ve C arasındaki uzunluğa da eşittir. Yani burası 25 ise H ile C'nin arası da 25 birim uzunluğundadır. MC arasına R dediğimiz için bu H ile M'nin arasına 25 eksi R uzunluğundadır diyebiliriz. Şu M'yi de biraz küçültelim. Burası merkezimizde. Peki şimdi hala yarıçap uzunluğunu bulamadık. Ek bir şey daha yapmalı. Çember sorularında yapacağımız ek hamle zaten çoğu zaman şudur. Merkezle çemberin üzerindeki noktaları birleştirmek. Şimdi merkezle bakın C noktası da çemberin üzerinde ama zaten merkezle birleştirdim. M noktasıyla çemberin üzerinde olup birleştirilmemiş olan hangi noktalar var? A var, B var. Bunlardan biriyle birleştirip yarıçapı bulmaya çalışacağım. M ve A noktalarını birleştirdiğimi düşünüyorum. Tabii ki M ve A'nın arasındaki uzaklık yine burası merkez olduğu için yarıçapa eşit olacaktır. Ve şuradaki içeri taradığım üçgende, o üçgende, o dik üçgende işte Pisagor bağıntısı uygulayarak yarıçapın ne olduğunu bulabilirim. Şurada 5'i gördüğüm için özel bir üçgen mi diye kontrol edeceğim. Yani 5, 12, 13'e uygun mu? Evet uygun. R'nin buradan 13 olduğunu anladım. Tabii onu göremezseniz orada Pisagor bağıntısı yazarak R'nin ne olduğunu bulabilirsiniz. R'nin kaç olduğunu buldum. Peki merkezin koordinatları bu durumda kaç olmuş oldu? R'nin 13 olması buranın 12 birim olması anlamına geldi aslında. Yani onu şöyle aşağı indirdiğimde bu aradaki uzunluk olan 12 buranın 12 sayısına denk gelmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla merkezin apsisi 12 oldu. Ordinatı ise şuranın tamamına denk geliyordu ki bunu zaten sorunun başında belirlemiştik şuradaki 8'den dolayı. Ordinatının da 8 olduğunu biliyorum. Merkezin koordinatlarını biliyorum. Yarıçap uzunluğunu da biliyorum. Artık denklemini yazmak kolay. Yazalım. X eksi 12'nin karesi artı y eksi 8'in karesi eşittir 13'ün karesidir. Dediğim gibi çözdüğüm şu iki soruyu daha öncekilere göre daha çok seviyorum. Yani bazen çizip canlandırmak zorunda kalabiliyoruz. Bazen işte bir şeylerin dikliğini fark etmek zorunda kalırız. Bazen soruda böyle rastgele verilmiş gibi gözüken noktalar olur. Ama işte şuradaki 8'in burayı ortalıyor olması, tam ikiye böldüğüne göre merkezden kirişe atılan dik ikiye bölüyordu deyip merkezin yerini tahmin ediyor olmamız güzel noktalardı soruların çözümünde. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.